Çabuk aç.
Daha iyi ya. Ha?
Ha, kuşuma söyledim ya. <laughs> Paketin şey başını açtı da.
Ha?
Nasıl da duruyor? Bir şey diyeceğim, Ercan'ın skini güneş gibi parlıyor. <laughs> Suratıma baksana, sapsarı oldu. Aşkım senin kamera kaymış. Ercan'a kaymışsın. <laughs> Arkadaşlar başlayabilir miyiz artık?
Dur dur.
Bak başlayalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şey değil mi? Kayıt 150 GB oluyormuş ama.
<laughs> Makarena dansıyla Mesnevi.
Evet, yeni videomuza hoş geldiniz. Yanımda 3 tane otistik birey var.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Ve bir cici kuşumuz var. Gördüğünüz gibi. Bu oyun ismi neydi?
Emissary Zero.
Ha işte bu oyunu oynayacağız bugün.
<laughs> Korku oyunu olduğu söyleniyor ama hadi bakalım.
<laughs> Devam edelim mi?
<clears throat>
Evet. Bakalım ne kadar korkacağız.
Şimdi arkadaşlar taba basınca önümüze bir ekran çıktı, bu ne bilmiyorum.
Bu konuşma ekranı ya. Başta biri konuştu.
Hmm.
Onun yazısı var. Harita varmış ama haritamız yok.
<clears throat> Merhaba, ben senin müdürünüm. Görevin ayı serbest bırakmak. O burada bir yerde olmalı. Daha önce başkalarını gönderdik. Onlar bağlantıyı kaybettik. Şimdi sıra sende. Seni o binada yönlendirmeye çalışacağım. Şimdi elektriği aç. Bu arada arabanın içinde bir el feneri olması lazım. Binanın içi karanlık. Orada bir verici de olmalı ama onu daha sonra kullanacağız.
O ne lan?
O fenerine bak.
Oha.
Oha, o ne?
Bu ne?
Biri verici, biri el feneri.
Ben okumadım ya.
Işığı aç kapat diyor. Tamam.
Bu kadar.
Ha, vericiymiş bu. Lan, lan kim aldı?
Biri feneri alsın, diğeri vericiyi alsın.
Ben almadım.
Arabanın altında bir şey mi var? Bana mı öyle geliyor?
Lan.
Arabanın altına düşmüş.
Lan oğlum.
<laughs> Ayağınızla ittirdiniz.
Ya ciddi misin?
Ha.
<laughs> Tamam, aldım aldım.
Eğilmece tuşu mu? Okey. Arabayı kapısını kapatalım.
Hadi gidelim.
Gerçekte eğilerek bakmaya çalıştım ha. Ben artık
Haydi gidelim.
Büşra buyur buyur buyur.
bıraktım.
Hanımefendiler
Sesler okey mi?
Olur.
önden.
Son kez. Sesler okey mi?
Olur.
Hanımefendi. Ercan geri çık.
Okey okey. Ben giremiyorum.
Tamam hadi.
Hanımefendiler önden buyurun buyurun buyurun.
Arkadaşlar feneri alın biriniz, ben kullanmayı sevmiyorum.
Ölüm
Aç.
Şeyle.
oldu düş peşime ecel.
Bu ne?
Ecel oldu başıma.
Bilgisayar ihtiyacın varsa henüz kurulmamış.
Arkadaşlar.
Monitör kütüphanede, giriş cihazı ise depo odasında bulunabilir diyor.
Aşkım sen ne diyorsun?
Şurada bir yer vardı. Bir gelsenize.
Işığı aç kapat diyor ama bir işe yaramıyor herhalde.
Burada save yeri var.
Oha, 25 saniye diyor.
Ne bu saniye?
Ha, 25 saniye sonra bir daha kaydedebiliyoruz yüksek ihtimal.
Bomba patlayacak, kaç.
Aa! Bu ne?
Orası kapalı.
Zorlayalım Recep İvedik gibi.
<laughs> Zorla.
Bir şey diyeceğim. Bak orada raflar var. Eşyaları ne yapacağımızı gösteriyordu. Bak şimdi buraya özel kitap koyacakmışız. 5 tane, bir tanesini koydum. Buraya monitörü koyacakmışız sola. Buraya giriş cihazı diye bir şey koyacağız.
Oğlum oyunda ezan mı okunuyor lan?
Aa, benden geliyor galiba.
Kapatamıyorum dur. <laughs>
<laughs> Ya.
Oğlum oyundan geliyor sandım.
O ne alaka?
İletişim istasyon daha çok prize benziyor.
Evet, bunu takmayı denedim de takılmıyor bu. Takıl.
Ben şimdiden
Takıl.
O pek oraya girecek bir şeye benzemiyor
yoruldum, biraz dinleneyim ya.
<laughs>
abla.
Sen kucağıma oturmaya çalışıyorsun.
Ama bu tarafa girecek gibi. Kim bu tarafa girecek gibi duruyordu.
Hangi taraf? Harbi o tarafa girecek, ters çevirebiliyor musun?
Hayır.
Allah Allah, bakayım.
Tamam, kitap arayacağız. Monitör falan arayacağız. Efe nereye gitti lan?
Efe nerede lan?
Ha, camı kapatacağım dedi. Bir anda ortadan kayboldu. Ha, buradaymış lan, dans ediyor.
Salla, salla, yer yerinden oynasın. Salla, salla.
Oh yeah.
Burada bir şey yok mu?
Aa bu ne lan? Lan kedi, yavru kedi yaşıyor.
Lan ana!
Ana!
Sipse.
Ay çok tatlısın. Uyan. Uyan.
Oha.
Oğlum
Uyan.
Oha, bu nasıl yavru kedi?
hareket ediyor bu.
Bu yavruysa annesi nedir?
Harbi. Anne!
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
O ses ne?
Bilmiyorum.
O ne? Televizyondan gelmiştir ya. Aa, ekran burada. Radyo var burada bir tane.
Arkadaşlar ben elektrik elektronik mühendisiyim.
Abi vericiyi alsana.
Çekilin.
Abi birkaç eşya aynı anda alabiliyor muyum?
VDR 40 var burada.
Bulduğum şeyleri bırakayım buraya. Radyo.
Bu radyo, verici. Ek monitörü şuraya koyacağız.
Televizyon. Televizyon nereye koyacağım lan?
Buraya. Televizyon bendeki monitör mü?
Televizyon.
Ekran.
Bize bir monitöre koy bakayım bir. Sağ tıkla.
Lan bir yerden VV diye ses geliyor lan.
Radyo ya, radyo.
Koyulmuyor.
Dur ver bakayım.
Pek monitöre benzemiyor.
Olabilir.
Evet.
Bence buraya değil.
Verici bence üstte bir yere takılıyordur ya. Alta değil de.
Ama veri topluyorsun onunla.
Öyle mi?
Yol lazım da nerede bilmiyorum.
Git gel alalım, odadaydı ya. Efe gelsene.
Oyunu kaydediyorum. Kaydet. Ben İso'ya gittim.
Kaydet.
İkiniz gidin tam biz bir bakalım buralara ablamla.
Açılıyor mu?
Asansör açılmıyor.
Açıl. Aa, açılıyor lan.
Açıldı lan. Tuşu varmış.
Bay bay Ercan. Ben gidiyorum. Aa, bodrum katına gidiyoruz. 2'ye gidelim. Aa, tüm oyuncuların olması gerekiyormuş. Burada başka bir şey yok herhalde.
Bizim takılalım o zaman.
Bir gelsene. Işık tut bakayım.
Aa bir şey var burada. Yumurta buldum.
Ne o? Ha,
Ananı sikip patladı.
kırdın mı? Omlet yapıp yedin değil mi Ercan'a? 2 dakikada.
Ya bence bu şey 1'de 25 dedi. Bu galiba Divor'daki gibi toplanan şeylerden. Bezlerden.
Olabilir ya. Asansöre bineceğiz, asansöre.
Şu asansöre binelim o zaman.
Gelin.
Bence merdivenle çıkabildiğimiz katlara şey çıkacağız. Aa, Bodrum 2 var. Aşağı iniyoruz.
Ben basacaktım.
Oyna.
Bir şey diyeceğim, bunu ben
Ha, pardon.
Oyna.
envanterimde bırakabiliyor muyum? Böyle elimde mi kalacak? Önden kim gidiyor? Işık tutun lan.
Işık.
Lan!
Ananı sikeyim!
Ne oldu?
Duvarda bir şey vardı.
Ben yanlış anladım onu.
Şey yok ya.
Bölgede birçok tamamlanmamış elektrik devresi varmış.
Vallahi kafasında bir şey. Ha, Efe senin iş.
Burada.
Senin iş.
Kol lazım.
Benim iş bak buradan kablo gidiyor sanki.
Işık tutun kardeşim şuraya.
Bir dakika, çok önden gidiyorsunuz, yetişemiyorum, her yere bakamıyorum.
Ne?
Ya ben dedim benim iş dedim. Koklayarak buluyorum kabloları ya.
La bu ne?
Bu ne lan, biri ölmüş amına koyayım.
Aa, biri ölmüş lan.
Allah Allah.
Bu Efe değil mi lan?
Ya.
Tüh ya, çok üzüldük.
Bak.
Biri bayağı adam var.
Ne var?
Onun seni görmesine izin verme diyor bu arada, haberiniz olsun.
Yürüyordu.
Ha.
Ha, onu öldürmüş.
Lan. Oğlum o nasıl yürüyüş?
Lan sen miydin ama? <laughs>
Tarayıcı buldum.
Ya böcek sandım amına.
Ben...
Etrafı tarar ve şeyleri göster. Geldi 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 geldi.
Parayı. Ananı sikeyim.
Tek mi kaldım lan?
Evet.
Anam! Ne yapacağım oğlum?
Alo.
Arkadaşlar
Altıma sıçtım.
Yani yerinde oynarsın.
şöyle bir şey oldu.
Vallahi.
Benim yanımdan geçip gitti ya, size doğru geliyordu. Ben de size bakarak gülerken bir anda bana döndü ve beni öldürdü.
Ya şey, ben tarayıcı buldum. Tarayıcı işte yaratığın yerini gösteriyormuş uzaktan. Bir anda dibimize belirdi.
Oğlum benim önümde birine bir vurdu, ezildi.
Takip ediyor ya bizi.
Ben de CTRL basıp köşeye şöyle durdum.
O benim, o benim.
Geldi beni de ezdi.
<laughs>
Maalesef.
Evet, ben size gülüyordum da sonradan dönüp beni de öldürdü, ne alakası.
Ben sizi kameradan anladım hepinizi.
Ya onun o.
Hadi canım.
Full C ile mi yürüyor? Ne oldu? <laughs>
Büyük bir böcek gibi duruyordunuz da.
Lan tut.
Şimdi bence oraya gitme. Bence oraya gitme.
Fıstık banka kartımı yere fırlattı.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Bu Efe'nin elindeki şey bir şey kuş.
Uçu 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 uçu.
Yani spawn olmadıysa.
Etrafa bakın oğlum, gezmeyin, bir şey varsa bakın, ben bakamıyorum.
Ha, ne bileyim ben ama.
Ya bırak arabayı.
Bağırma bağırma, geliyor.
Tamam.
Ercan dikkatimi dağıttı.
Lan ablam ölmüş herhalde lan.
İso'nun orada. Aha İso'nun orada, İso'nun orada. Aha İso'yu vurdu, Ercan kaç. Bak dur, bir plan yapalım. Şimdi ben elimdekiyle yaratığın yerini görebiliyorum, okey.
Hı hı.
Bize kırık kol lazım. Kol sapı.
Evet.
Bunu bulmamız lazım. Gittiğimiz o odada olabilir. Ama emin değilim.
Nerede şu an?
Ne yaklaşıyor sağda? Var mı kol sapını?
Buldunuz mu? Hayır.
Değil miydin ya? Ercan mıydı o yanındaki?
Evet.
Ercan da mı öldü?
Oğlum sen niye gelmedin?
Ya beni kovaladı çünkü. Ben ona bakıyorum.
Karşıdaki Ercan cesedi mi yerdeki? Evet.
Aa evet.
Yaratık da orada. Sen şunu al, ben kolu alıp gelmeye çalışırım. Yaratık geliyor, yaratık geliyor. Saklan.
Ha, öldü.
Kafayı yiyeceğim. Buradan koşmaya başlıyor üzerime doğru ya.
Allah Allah. Ne acaba?
Önümüz...
Hatırladın mı lan beni?
Ananı sikeyim!
والعود دندن لي والطبل طب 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 لي طب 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 طب.
Ne yapacağız oğlum? Bu ne? Gel lan amına kodum gel. Geliyor.
Aramam gereken şey neredeydi söylesenize. Ya ama ses çıkarmadım ki. Niye ses çıkarmadım ki? Niye geldi bu?
Bir geziyor.
Ben artık bu ekibin beni bloklamasından çok sıkıldım. Çığırıyorum orada adam geliyor haldır diye adam geliyor. Hala burada böyle kapının önünde böyle bekliyorsunuz.
Diyeceğim, tam kolu bulmuşum. Ses bile çıkarmadım. Geldi yaratık beni öldürdü ya. Niye geldi beni öldürdü?
Ya galiba onun işleyiş öyle herhalde ya.
Bilmiyoruz.
Ya o geziyor yüksek ihtimalle.
Ne?
İşleyiş öyle galiba onun. Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Açtınız mı o kapıyı?
Geliyor. Orada bak orada.
Bence fıstığın sesine geliyor.
<laughs>
<laughs>
Nasıl konuşma?
Sessiz sessiz ol diyor.
Dur almaya gideceğim.
Pembe bir böcek geliyor.
<laughs>
Görüyoruz da bir işe.
Aldın mı almadın mı? Aldın mı?
Aldım.
Bunu sesi gelmesin.
Ah şükür.
Aa helal kız.
Burada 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 gel.
Takamıyorum.
Nasıl? Sonrası.
Takamıyorum. Eşya kullan.
Ver ben mühendisim.
Ha tamam <laughs> tamam hallettim ya.
Ha. Çek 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 çek.
Çek kolu indir.
Tamam.
Tamam.
Işığımı kim
Önden
Aa devam ediyor,
çaldı?
ben gideyim mi?
devam ediyor.
Önden ben gidip yaratık varsa haber veririm.
Dışarı.
Ses geliyor, ne oluyor?
Arkadaşlar kitapta saklansan iyi edersin yazıyor, haberiniz olsun.
Dışarı çıktık.
Bu müzik ne?
Karşıda ananın.
No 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 no.
O ne?
Wait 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 wait.
Anam
O?
Allah kahretsin.
Ya sabır amına koyayım.
Kaydedersem siz doğuyor musunuz? Ya da kaydettiğim için bundan sonra bence bir şey olmaz. Yani doğuyor musunuz?
Aa.
Aa doğru.
Doğduk.
Sonunda. <laughs> Bir de hepimiz o
Hoş geldiniz.
Ben alırım ya.
yaratığa mı öldük? O nerede?
Ben aşağı kaçtım <laughs> durma yere.
<laughs> Evet gördüm.
Nerede Fener? Ha.
Selam.
Güneş gibi parlıyorsun Ercan.
Eyvallah ablam.
Aa, monitörü buldum.
O ne lan?
Bunları boş yerlere yerleştir.
Monitör işte. <laughs> Eski tip tüplü monitör.
Şurada.
Tüplü monitör.
Geçebilir miyiz arkadaşlar? Elektrikçi geldi ya, Allah Allah. Oldu mu? Olmuş olması lazım.
Yanıyor ışıklar ama.
Evet oldu.
Yeşil yanıyor, okey olmuş. Abi.
Açıldı.
Biri de
Efendim?
Ha gel.
monitörü alsın.
<laughs> Ne yapıyorsun ama?
Monitörü aldınız mı?
Alalım. Monitörü buraya mı sokacağız?
Yok dur.
Yok yok.
Monitör başka yere, ben puzzle yapıyorum.
En baştaki kısma.
La bu ne? Klavye.
Bakayım.
Önümden çeker misin onu? Puzzle yapmaya çalışıyorum.
Bak bak SteelSeries. Üf.
Önümden çıkar mısın?
<laughs>
Oy.
Şu an okey.
Şu üst.
Şu sol üstteki aşağı gelmesi. Ay şu aşağı gel. Şöyle olması lazım.
Evet.
Yani dur. Anlatamadım. Bu buraya gelecek.
Evet.
Bu da burada kalması lazım ama o olmuyor aynı anda. Şöyle yapsak.
A few moments later.
Beynim yandı.
Bu monitör ve klavyeyi biz götürelim mi?
Götürelim.
Ana binaya gidiyor zaten burası. Al monitörü.
Ya bu en üstte kaldı bu sefer.
Ben.
Önümü de görmüyorum.
Lan duvara toslamışım dur.
Şurası. <laughs> Gel, gel buradan. Merdiven merdiven. Gel.
Oo selam güzellik hoş. Senin için görevi falan bırakabilirim biliyorsun.
O ne lan? Bu ne arkanızdaki?
Amına koyayım bunu.
Çünkü
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
ya Allah kahretsin. Bu ne? Ay giriş yazı bu işte. Tamam. Tamam hallettim.
Seni bir anda yese var ya çok gülerdim.
Abla bana bunları alalım mı?
Olur alalım.
Şu görkeme bir bakar mısın?
Çizmeleri güzelmiş.
Evet. Sadece çizmelerim mükemmel bir kadın.
Alttan mı bakıyorsun sen?
İnanılmaz. Hayır yani. Alakası yok. Direkt bakıyorum yani şöyle. Detaycılık bizim işimiz. Bir ananı sikeyim ne oluyor?
Ercan kaç!
Aa!
Bana gel. Yedi mi? Ercan yaşıyor musun?
Amına kodumun slime'ı.
Neyse ne haber? Neyse hadi gidelim. Lan benim boyum mu küçülmüş? Sanki beni yemiş birazcık.
Yo. Yo aynısın.
Ha yememiş tamam. Tamam yememiş.
Ne oldu sana bu arada, ne yaptı?
Bir şey yapmadı, götümü ısırıyordu, kovalıyordu, sonra mal kapıyı kapattım kaldı dışarıda.
Daha kötü olmuş.
Efe senin slime'ın beni kovaladı, götümü ısırdı amına.
Dur çık.
Harbiden az daha ölüyordu ya. Çok komikti bu arada.
Ne slime'ı ya?
Efe'nin çiğ çüke benzeyen bir slime'ı vardı.
Benim değil o ya.
Petrole benziyor böyle vıcık vıcık.
Şurayı şöyle yaparsam. Sol üsttekini ortaya, ortadakini sağ alta almamız lazım. Onu aldığımız gibi bitiyor.
1 hour later.
Ben de bir deneyebilir miyim?
Hayır.
Hani?
Ben gidiyorum.
Heh oldu.
Yaptım lan. Oh.
Aa, helal.
Kayıt mı ediyoruz?
Hı hı. Ercan nerede?
Ercan.
Ercan neredesin?
Geliyorum. Açın kapıyı.
Ananız. Ne oluyor oğlum?
Bravo arkadaşlar, çok iyisiniz.
Neyse ki kaydettik.
Lan!
<laughs> Durma merdiven.
Ananı sikeyim!
Ha? Kapı kapalı.
Merhaba.
Aa, ya
İki.
Merhaba.
orada yaratık gezdiğini kimse söylemedi ya.
İki oldu. İkinci kez bloklandım ve patlatıldım. Teşekkür ediyorum.
Oğlum kapı blokladı seni.
Kadının kafası gitti sandım.
Ne karşılaştık kaderde, yine karşılaşmak varmış.
Ha yöneticiye yazıyorsun.
Hayat şifrem ne oldu?
Büşra git şifreye gir.
Ha ay.
Ben yazayım mı?
Gireyim.
Ben yazayım mı? E M
Hı. O O N.
Ben arkaya bakıyorum.
N tuşu nerede ama? Bum!
Çok korktum.
Arkaya bak.
Yerleştir oraya.
Yerleştir vericiyi.
Soktum.
Harbi oraya takılıyormuş lan. Değil mi?
Veri iletildi.
Bak kilidi açıldı.
Bilgisayar kilidi açıldı. Verici yerleştirdik. Hadi defolup gidelim buradan.
E
Ananı sikeyim!
Ne Lan!
Sakin ol ya.
Ercan'ı aramaya gelmiş.
Ya önüme çıktı birden. Ne haber?
Ercan gel bu sefer sen konuş gel.
Aa, ben konuşuyordum, dur çıkıyorum. Çıkamıyorum.
Nereye gittiğini bilmiyorum.
Hayır!
Gizli geçidi keşfet. Ercan buyur buyur.
Niye?
Vay yavrum vay.
Ercan yap hareketini oğlum. Girmeye çalışan.
Durdu, gördünüz mü?
Aşağıya mı açıyor?
Durdu.
Aa.
Aa bu ne amına? Oğlum burayı biz de kırardık görseydik.
Karşıda mı? Karşıda karşıda.
Ananı sikeyim, gelmeyin gelmeyin gel git gel. Vericiyi götüne takarım ha.
Buradalar! Hepsi burada!
Lan sus sus. Amına koyayım sus.
Amına koyayım gördü Efe, Efe yürü Efe götürürsün.
Ananı.
Efe!
Araya bir şey sıkıştı.
Arkanda da çük slime var.
Araya bir şey sıkıştı.
Heh.
Burada!
Ercan orayı
Gerizekalı la bu.
Geliyor.
Şurada birinin aynası daha sekiyor. Bak bak solda bak. Kimse orada.
Niye konuşuyorsunuz ya?
Bak sağdan kolları çıkıyor. Şuraya gel.
Ablam aldı herhalde. Ananı sikeyim geliyor.
Allah.
Merhaba. Arkadaşlar sizi öldüğünüzde o kadar çok üzüldüm ki karalara bağladım.
Aa.
Aynen. Kesin öyle. Kesin öyledir yani.
Arkadaşlar. Şimdi şöyle.
Hı.
Heh.
Sol tarafta bir tane verici vardı. Ben ilk onu alıp
Abla nerede?
çıkamıyoruz ki tekrar. Büşra sola git.
Abla inme, abla inme, abla inme, abla inme, abla inme.
Büşra inme inme Büşra inme Büşra inme.
Niye?
Vericiye git oradaki vericiye al, vericiye al. Öldü mü? Ölmedi.
Ne lan?
Koşarak gel. Gel, beni duyuyorsan koş buraya. Beni duyuyorsan koş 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 koş. Gel gel gel. Helal kız.
Aldın mı vericiyi?
Demin
Aldı aldı. Sağ üstte yazdı. Üçüncü katı keşfetti. Hadi yukarı.
ha, bir tane daha Ercan, küçük Ercan var.
Burada eşya var gösteriyor dışarıda.
Şey geliyor.
Biri cam.
Zararlı mı lan acaba? Yürüyen televizyon.
Gülümsüyor.
Aa, gözleri
Aa! Silah var. Bir gelsenize. Buradan kayıt edelim.
Merhaba. Sen de kimsin?
Merhaba. Aa, çok tatlı bu.
Ben
Yakına gel, yakına.
Hadi yakına gelsenize, kaydedeceğim.
bir ekran kafayı. Ya hareket edemiyorum.
Hadi.
Bununla konuşuyorum.
Ben bir şey anlamış olabilirim.
Sus artık.
Ben bir şey anladım galiba. Baksanıza bir. Tepede kırmızı yeşil ışıklar var, görüyor musun? Şu bilgisayar televizyonların hepsini açıp kapayabiliyoruz. Bu ışıklar onunla ilgili bir şey galiba.
Bazı yerlerde monitör yok herhalde. Onları şey yapmamız lazım. Fener arkadaş buraya gelebilir mi? Alo.
Geliyorum.
Oo.
Aa, bir tane eksik.
Geliyorum.
Orada ışık tut bakayım.
Bu ne lan? Işıkla bile zor görüyorum. Bu kim lan?
Yoruldum.
Bu kim oğlum?
Neden beni buraya gönderdiler?
Kalk.
Az kendine gel bakayım
Kalk.
Elektrik kutusu aldım.
sen şu an.
Oğlum beni öpüyor.
Patlayacak o, patlayacak.
Patlayacak.
Ya.
Bravo.
Ya diyoruz.
Lan ne oldu?
Lan Efe kovalıyor. Efe kovalıyor Ercan'ı. Onun yerine geçti vücuduna.
Ele geçirdi. Ah! Ha öldü, tamam. Gel, gel, gelin gelin.
Efe. Efe.
Tamam.
Geç söylediniz bana, ne yapayım? Buradaki ikinci oda.
Efe burada bir şey var.
Sonra gideriz hepsini ya.
Monitör buldum.
Tamam.
Okey.
Götürüyorum.
Tamam, odaya bakalım başka bir şey var mı? Bak burada delik var.
Götüremiyorum. Dışarıda yaratık var. Bu kadar mı?
Oğlum olmuş olması lazım hepsi.
Bir tane daha, bir tane de ablamın bozduğu var.
Bir tanesi.
Yo, düzelttim onu.
Bir dakika dur, baştan
Düzeltememişsin.
Nasıl?
alıyorum.
O başkaydı galiba.
Tam düzelttim, buymuş bu.
Oldu oldu, Efe silah aldı abi.
Oy.
Şey.
Tam birine vuruyordum yanlışlıkla.
Evet, beni vuruyordun az daha.
O silah.
<laughs> Ne yazıyor bak orada?
Efe'nin içinden geçtim ben bu arada.
Şimdi koy elini vicdanına, hak ettiysem eyvallah.
Sıvı tabancası mermileri.
Kolu sen buldun. Bir daha. Bir daha. Bir şey diyeceğim. Bence önce dışarı çıkalım. Bence önce dışarı çıkalım.
Bir şey geliyor.
Ne?
Biri abimin suratına kapıyı kapattım galiba yanlışlıkla.
Ciddi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Ha iyiymiş tamam.
Burada bir eleman vardı, ona dikkat edin.
Aa. O ne?
Yumurta. Aa bize.
Aşağıdalar.
Astronot kafaları.
Ciddi misin ya sen?
Şunları alacağız, şunları alacağız.
Beraber bir arada durmayın, bir arada dur, ayrı durun.
Bana geliyor.
Aa! Lan!
Sakin.
Arkasından koşmak lazım o zaman.
Aynen de Efe bir gitti, şu niye kırmızı diye bak.
Bak bence gelsin. Biz arkasından hemen koşalım yaptın. Geliyor, dur. Koş.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Siz nasıl öldünüz ya?
Benim 500 IQ taktiğimle öldük.
Ben birazcık sinirlendim.
Ya.
Öldüğüme.
<laughs> Ercan en son klavye falan kırıyordu.
Aa, bura baştan mı? Söyleseydiniz kaydederdim şurada, siz nasıl öldünüz? Hadi başla.
Ya. Pardon.
Çok bir şey yapmadık zaten ya.
Miyav miyav.
Aa, televizyon hala
Doğru koyduğumu görmüyorum ben.
Diğer ikisini yap. Tam yap. Doğru. Hayır hayır doğru. Hadi.
Kayıt edelim.
Flash nerede? Edelim. Edelim.
Gel buraya gel.
Oh.
Sonra diğerlerini alalım. Hadi arkadaşlar bir tane yeşil şey bulacağız, plaket.
Burada burada.
Tamam aldım. Hadi gidelim onu takalım. Sonra balkondakini alalım.
Nereye takacağız bunu? O boş yuvaya mı?
Ben bunu takip etmeye geldim normalde ama bunda hiç geçit yoktu.
Lan bu ne oğlum?
Odaların içinde mi var acaba? Yok.
<laughs> Ercan çok komik koşuyorsun.
Ben bunu.
Tamam.
Diğeri de dışarıda.
Bunu da alalım. Gelsin.
Alalım da o.
Aman okey. RC'ye basmam lazım.
Gelin en azından dikkat dağıtırız ya. <laughs>
Aldım.
Geliyor. Evet.
Yan yana durmayın, yan yana durmayın.
Gelin gelin.
Anana avradını.
Önüme atladı şerefsiz.
Aldık biz aldık. Aldık gel. C ile gireceksiniz içeri.
No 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 no. Wait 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 wait.
Bloklama!
Buradan değil, buradan değil.
Sen eşeksin bu arada ya. <laughs>
Pencere açtım bir yerde.
Abi odayı açtım.
Yine buraya girdik.
Soldan devam edeceğim koşmaya.
Kaydedelim, gelin gelin. Gel gel dur.
Kaydı Efe gitti.
Efe yapma. Neyse gelin kaydedelim. Gel gel.
Öldü mü ki?
Tam koyarken vurdu bana bir tane.
Ha. Lan!
Anam o ne oğlum?
Biz nasıl öldük? <laughs> Bir anda.
Bir adam geldi.
Benim ölüm geldi bizi öldürdü.
Siyah patladı.
Benim ölüm yok. Benim ölüm geldi bizi öldürdü.
Efe bir yere girmemiz lazım.
Kapı yok.
Aa! Ölmeyin ölmeyin ölmeyin. Kapı olmayınca geri döndü de geç kaldık amına.
Evet ya.
Galiba birbirimizi de blokladık.
Tamam.
İso ver bakayım bana, bir buradan deneyeceğim takmayı.
Buradan nasıl takacaksın?
Nasıl fırlatacağım mı lan?
<laughs>
Taktım.
Ha.
Nasıl taktın lan? Nereye taktın?
Alt
Ha
Yandım mı ya?
taraftayım.
aşağı. Ben de karşıya fırlatacağını falan sandım.
Pancalı tabanca.
Kilitli.
Kancalı tabanca. Ay. Ha ben aldım.
Kurulum yeri dinamit. Efe dinamit mi var? O dinamit mi?
Yok. Solumu gördün mü? Aa ablacım. Kitaplar burayaymış.
Aa abla.
Bu kadar da kıskandığını belli etme.
<laughs>
<laughs>
Ne alakası var ya? Allah Allah.
Evet evet. Ya çok sağ ol.
Evet laboratuvar var. Götür bizi.
Oh.
Senin kocan var geziyor.
Oh.
Bize ağzımıza sıçtı. Geçebilir miyim? <laughs> Bu ne?
Oğlum nasıl sığacağız?
Aa burada kaydetme yeri var arkadaşlar.
Kaydedelim.
Tamam.
Bloklamayın artık.
Ercan koş, ablayı bul, Ercan koş. Ha, tamam tamam. Eksi üçüncü kattaymış laboratuvar. Şu ağzıma bir sıçacak <laughs> şimdi bir.
Bu saçına ne oldu amına koyayım? Kokuyor döndü bu. Ha.
<laughs>
Ananı sikim. Ay! Aa!